Selam dostlar, ne var ne yok? Umarım her şey sizin için yolundadır. Bugün hızlıca sizle beraber e, bir tane bisiklet ön farı inceleyeceğiz. Şimdi almış olduğumuz ürün Rockbros'un e, Y Q Q D iki yüz L M diye model numarası olan bir ürünü. O zaman ne yapalım? Bugün hızlıca ürünün kutusunu açalım. Ne var ne yok bakalım. Neden tercih ettiğimizi size söyleyeyim. E, ne özellikleri var? Onları bir ekrana getirelim. Sonra da ne yaparız? Testlerini yaparız. Bakalım işe yarar mı yaramaz mı, fiyata nasıl olduğunu anlamaya çalışalım. Fiyat performansı yüksek olan ürünlere bakmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki. Ee, o zaman lafı çok uzatmayalım. Hemen kutu açılımına geçelim. Bakalım bu arkadaş bize neler getiriyormuş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kutu elime ulaştı. Son derece sade, renksiz, basit bir kutu olmuş. Bence iyi olmuş. Öyle kutunun fazla cafcaflı olmasına gerek yok. Bize faydası zaten yok. Amacımız buradaki ürüne ulaşmak. Fazla bir şey yazmıyor. Sadece ürünün işte burada modeli falan yazıyor vesaire. Rockbros iki yüz lümen olduğu belirtilmiş. Neyse, kutuyu açalım. Çok bir şey yok. Bicycle Lights yazıyor. Rockbros yazısı var. Açtığınız zaman son derece sade bir içerik. Bir tane Çince ve İngilizce, arka Çince, ön taraf İngilizce e, bulabileceğiniz bir manuel. Güzel olmuş. Bakın içerisinde ne var diyor. on sekiz altı yüz elli lityum battery iki bin miliamper diyor. Yani bu şu anlama geliyor. İçini açabilirseniz bu pili değiştirebilirsiniz eskidiği zaman. Boyutlarından bahsetmiş. Ağırlığı yüz altı gram diyor. Güçlü ışık, zayıf ışık, e, flash S O S özelliği var. Bu da e, bisikletinizde taktığınız parça, sabitlediğiniz parça. Yan taraftan görüşü. Bu da neyi ne yapacağınızı söylemiş, güzel. Zaten bizim ne olduğunu biliyoruz. Şurası da güzel olmuş. İşte modlara göre kaç lümen güç verdiğini, kaç saat gideceğini aşağı yukarı göstermiş. Gayet de iyi. İçinden bir adet tabii ki U S B şarj, U S B iki sıfır. Şurada bir tane bisiklet için, e, basit strap, yani takma aparatı gidonuza. Ve ışığın kendisi. Başka bir şey yok kutuda. Gayet kibar, hafif, güzel bir görünüm var. Tabii bizim için görünüm değil, yaptığı iş önemli. Ee, şurada iki yüz L M ibaresi var. iki yüz lümen olduğu belirtilmiş. Rockbros yazısı burada. Şöyle içine baktığımız zaman bakın şey burada. Ee, oradaki L E D burada. Ve içeride yapılmış olan bu yansıtıcı aynalar sayesinde oradan parlayan ışık dağılarak önünüzü aydınlatmaya çalışıyor. Bunu da test ederek göreceğiz. Şu alt kısmında şarj yuvası var. Şarj yuvası için şurada küçük bir çentik yapmışlar. Kaldırması kolay olsun diye şu şekilde. Bakın gayet iyi. Yalnız bunu çok dikkatli açıp kapatın. Bir süre sonra pat yerinizde kalabilir. Düşerse de yerine yenisini bulmanız mümkün değil. Arka tarafta işte Bicycle Light yazmış. Input voltage beş volt. sıfır beş tire bir boşluk beş amper demiş.
Neyse, siz yine de normal bir ee, nasıl diyeyim, telefon şarja şarj edersiniz. Şarj kısmına girmişken şöyle söyleyeyim. Şarj ederken e, taktığımız zaman kırmızı yanıyor. E, yan taraftaki o küçük ledler. Bunu ön tarafta görüyorsunuz, çevresinde kırmızı bu ibare. Şarj bittiğinde ise bu ledler ve ön taraf yeşile dönüyor. Siz de biliyorsunuz ki cihaz şarj olmuş. Bakalım çalışıyor mu? Bir kere basalım. Evet arkadaşlar. Şu an dağılım bu şekilde. Bakın bunun özelliği ışık kenarlara dağılıyor. Ön tarafa dağılarak kendini e, aydınlatıyor. Kendini diyorum, çevrenizi aydınlatıyor. Benim şu an kullandığım e, Easy Power direkt ortaya atıyor ışığı. Kuvvetli ama ortaya atıyor. Tekrar basıyorum düğmeye. Bu defa low, düşük ayara geçti. Tekrar basınca kapatıyor. Tekrar açıyorsunuz. Peki yanıp sönmeye nasıl yapıyorsunuz? Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu S O S modu. Bir daha basıyorsunuz. Sürekli yanıp sönüyor. Yani gündüz de olsa sizin fark etmenizi sağlayacak olan mod bu olabilir. Bir şey daha eklemem gerekiyor. Eğer uzun yolculuk yapacaksanız mutlaka iki ışıklı yolculuk arkadaşlar. Yanınızda mutlaka iki tane ışık olsun. Bir tanesi bağlı olsun ön tarafta. Diğerini de bence yedek olarak koyun mutlaka çantanıza bir yere. Olmaz ama olabilir. Yolda başınıza bir şey gelir. Yani size bir şey olmasa da ışık bozulabilir. Sonuçta bunun içinde bir devre var. O devre bozulabilir. Pili bilmiyorum ölebilir. Ölmez gerçi kolay piller de. Hani herhangi bir sıkıntı olabilir. Sonuçta bunlar elektronik cihazlar. O yüzden yedek tutmanızda fayda var. Hele ki gece sürüşü yapıyorsanız e, biraz uzun tutuyorsunuz bu sürüşlerinizi. Yanınıza bir tane almanızda fayda var olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bir ekleme daha yapmak isterim. Şöyle bir şey. Şimdi bunu alıyorsunuz. Şu takma işini göstermedim. Zaten biliyorsunuz, gene de, gene de göstereyim. Adettendir. Çok basit. Şu kızak tepsi var. Takıyorsunuz. Bu kadar. Bunu da bisikletin gidonu taktığınız zaman bu şekilde duruyor. Bunun kafası dönmüyor. Easy Power'da olduğu gibi sabit o açıda duruyor. Çıkar takması kolay. Bir sıkıntı yok. Ee, şöyle çıkartıyorsunuz. Geri ters yöne doğru. Şöyle bir şey. Bunu taktığınız zaman şunu göstermek isterim. Kızağa geçirdiniz. Sonuna kadar itseniz dahi. Bakın tık ediyor. Şuradaki porta ulaşmak biraz zor. Yani neredeyse denk geliyor. Bakın görüyor musunuz? Yani şu parmağınızla böyle açarsınız belki ama yani biraz daha böyle şey olabilirdi. Şimdi yoldasınız. E, bunun atıyorum gece sürüşü yapıyorsun. Gecenin on saat karanlıkta kalacaksın. Bunu yapan arkadaşlar var. Ultra sürüşler, sürüşçü arkadaşlar var. Ben hem süreceğim. Şarjım bitmeye yakında hem şarjdayken hem bunun yanmasını istiyorum ki bu özelliğin olduğunu özellikle sormuştum. Evet, bunu test etmek için bir tane powerbank getirdim.
Evet. Takıyorum şarja. Şu an şarj olma ibaresi yandı bakın. Ve açıyorum. Evet arkadaşlar, bu harika bir özellik. İşte bakın şu an hem şarj oluyor hem de çalışabiliyor. Bu harika bir özellik. Buradan bir artı puan kesinlikle. Zaten tercih etmediğim bir tanesi buydu. Satıcı almadı sormuştum bu özellik var mı diye. Var deyince hemen bir tane sipariş verdim. Uzun yolculuklarınızda işte bu hayat kurtaran bir özellik olabilir. Evet, bunu da test etmiş olduk. Ee, nasıl bisiklet takabileceğimiz metotlarını da göstermek istiyorum size. Ben mesela bunu şeyde kullanacağım. Ee, ben de I G P Sport yol bilgisayarımın taktığım bir aparat var. Gidona taktım tam ortasına. Altında da GoPro Mount dediğimiz e, parça var. E, şimdi burada bu Rockbros nasıl takacağız peki o parçaya? Öncelikle şöyle bir şeye ihtiyacımız var değil mi? Daha önce almış olduğum, bu hangi malzemeden geldi bilmiyorum. Artık East Power'dan mı geldi? Başka bir şeyden geldi hatırlamıyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu e, kask mount, yani kaska aksiyon kamerası veya ışık bağlamak için işe yarayan parça. Böyle şeyli, cırt cırt bantlı. Aynı zamanda hafif şurası bombeli ve şurada arkadaşlar çok güzel bir lastik parça var. Yani böyle kaymayı engelleyici güzel parça var. Yapacağım şey şu. Tam şu düğmeye gelmeden ve cihazın ağırlık merkezini ortalayarak bu şekilde yapacağım. Sıkıştıracağım. Çünkü ben kızak kullanmayacağım için benim için kızak kısmı önemli değil. Şu strap'ten de bunu geçirelim. Bakın böylece GoPro mount'a hazır. Epey de sağlam duruyor. Bakın elimi şu an zorluyorum. Yukarı aşağı kesinlikle oynamıyor. Ha, daha sağlam olsun derseniz şu da yapılabilir. Şu vidaları sökün buradan. Tamam mı? Bu ince bir yapıda olduğu için bunun altından geçirin. Bu parçayı tekrar plastik parça koyup vidaları sıkın. O zaman yüzde yüz garantili olur kaymayacağı. Şu strap buraya oturduğu zaman o çukurun içerisinde kalacağı için hiçbir oynama şansı kalmayacaktır. Bu da bir yöntem. Ekleyeyim. Testlere geçelim artık değil mi? Oh, bayağı konuştuk. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi iki ışık da elimde. Bu sağdaki East Power, bayağı zamandır kullandığım ve memnun olduğum ışık. Sol tarafta da yeni aldığımız rockbros Y Q Q D iki yüz L M. Boyut olarak da görüyorsunuz yan yana. Ee, rockbros ince uzun, e, East Power ise böyle hacimli, daha da ağır. Şimdi ne yapacağız? Ee, ben burada şu uzun koridorda ışığı kapatacağım. Tek tek bunları bir görelim nasıl çalışıyor. Açıkçası dışarı çıkamadım. Çok soğuk dışarısı gece. Ee, bunun için kusura bakmayın artık. Yapacak bir şey yok. Bu hafta Türkiye'de her ay çok soğuk olduğu için tek tek şimdi deneyeceğiz. Işığı kapattık. Bakın koridor boyunca Hafif yere doğru tutuyorum. Bu en düşük ışık. East Power'ın şu an orta. Şu an en yüksek. Yani komple görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi geçelim Rock Bros'a. Bu Rock Bros'un en yüksek ışık şiddetinde olduğu modu. Bu daha düşük. Şimdi farkına gelecek olursanız şöyle göstermeye çalışayım. Bakın ışığı nasıl dağıtıyor Rockbros. Kenarda baktığınız zaman anlıyorsunuz. Daha fazla çevrede gösteriyor gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, karanlık odada direkt olarak ne yapıyoruz? Duvara yansıtıyoruz. Şu an e, bu East Power en düşük modda, orta mod ve en yüksek modda. Dikkat ederseniz giden karşı ışık e, yuvarlak, yuvarlak hatlı direkt olarak gönderiyor. Çok kuvvetli bakın, bu ışık gerçekten çok kuvvetli. Çok başarılı bir ışık. Çok seviyorum ben bu ışığı. Bu strobe modlarına geçelim. Şimdi geçelim Rock Bros'a. Bu da bu şekilde arkadaşlar yapıyor. Bakın ışığı yanlara doğru dikkat ederseniz daha böyle ışığı homojen dağıtıyor. Bu şu an en yüksek modunda. Düşük moda alalım. Bu düşük modunda. Şey görüyorsunuz yanındaki ışıkları. Bunu da açalım. Yanına East Power'ı. Bu da East Power Rockbros. Farklı böyle göstermeye çalışayım. Bakın biri tam karşıya biri daha homojen dağılıyor. Evet dostlar, iyi kötü şu yeni aldığım Rockbros ön far ışığını tanıtmaya çalıştım size. Ee, bunu yolda tam test edemediğimiz için nasıl diyeyim, East Power'a göre şu kadar iyi bu kadar iyi diyemiyoruz ama en azından duvar testinde ve yapmaya çalıştığımız koridor <laughs> testinde bu soğuk havada ışığı daha homojen dağıttığını gördük. Ee, avantajları var. Neydi? Özellikle şarj olurken aynı anda bu ışığın çalışıyor olması büyük bir avantaj. Ayrıca daha böyle yapısı e, minyon, ufak tefek şey, yani yol bisikleti daha fazla yakışacağını düşünüyorum. Şimdi benim yapabileceğim bu kadar bu ışıkla ilgili. Umarım faydalı olmuştur. Almayı düşünen arkadaşlar için yol gösterici olacağını düşünüyorum. E, umuyorum. Bir şey daha size bahsettim. Şu arka taraf var ya vidalı. Ben şu e, cırt cırt kısmının bir tanesini o vidaları söküp altından geçirdim. Sonra vidaları kapattım, sıktım. Üst, diğerini üstünden geçirdim. Yani şu anda taş gibi oldu. E, tam bir GoPro mount'un altına iyice sabitlenecek duruma geldi. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz isterseniz. O zaman yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.